Ne oldu?
Akşam dönerken birkaç sarhoş yolumu kesti de baba.
Nerede oldu bu olay?
Şey, kahvenin biraz ilerisinde baba.
Nereden geliyordun?
Bir arkadaştan baba. Anneannesi ölmüştü de taziyeye gitmiştim.
Kayınpederin telefon etti. Hiç uğramıyor musun?
Giderim baba.
Bütün arkadaşlarına sordum. Onlar da bilmiyorlar.
Kızdan hoşlanmadı mı dersin?
Zannetmem baba. Daha nişanlanmadan evvel sevişip koklaşıyorlarmış. Gizli gizli arabaya atıyormuş kızı.
Bırakma peşini.
Daha erken bekliyordum seni.
Nereden biliyordun geleceğimi?
Mesleğimiz ne yaparsın?
Bu gece çıkar mıyız gene?
Yorgunum.
Yarın sabah seni bir yerde beklesem.
Liseli kız mıyım ben?
Peki nasıl göreceğim seni?
Görüyorsun ya.
Bak kızım, oynama benimle.
Ne olurmuş? Yoksa beni de mi dövmekle tehdit edeceksin?
Nereden çıkardın bu masalı?
Gelmiyorum ulan, bas git!
Bağırma.
Ne olurmuş bağırırsan? Çok gördük senin gibi dayıları.
Yahu kızım ben...
Git yoksa fena olursun.
Dün gece telefon ettiler. Bardaymışsın.
Bir borcum vardı. Ödemeye gitmiştim baba.
Yalan söyleme.
Borcum vardı baba.
Kavga çıkarmışsın.
Takıldılar.
Hayatiye karşı küçük düşürürsen beni, evladım demem yakarım. Defol. Defol!